Emlak Mimarım'da bugün Güneş Erkoç ile gayrimenkul satışında pazarlamanın önemi üzerine konuşacağız. Güneş Bey merhaba.
Merhaba.
İlk olarak tecrübelerinize dayanarak bir gayrimenkul danışmanı pazarlamada nasıl bir yol izlemeli onu sormak istiyorum.
Tabii günümüzde artık pazarlama yöntemleri de değişti. Bu gayrimenkul sektörü için de geçerli. Pazarlama demek sadece branda asıp ilan girmek demekten çok öte bir hale geldi. Pazarlama aşamasında sadece fotoğraf artık yetersiz. Mülkün durumuna, konumuna göre drone çekim yaptırmak zorundasınız. Mülkün durumuna göre artık tanıtım filmleri hazırlamak zorundasınız ve bunlara sosyal medyayı eklemek zorundasınız. Benim de en çok üzerine katmaya çalıştığım mecralardan biri buna istinaden sosyal medya. Evet, ilan portallarından biz aramalar alıyoruz. Evet, brandadan aramalar alıyoruz pazarlama aşamasında ve fakat çok ciddi bir kesimde artık aradığı gayrimenkulü dahi sosyal medyadan arıyor, araştırıyor. O yüzden bütün arkadaşlarımızın aslında kendilerini en çok geliştirmek zorunda oldukları yer bence sosyal mecralar diyebiliriz.
Tam olarak da onu soracaktım size. Hangi pazarlama argümanları daha çok fayda sağlıyor diye sosyal medya dediniz.
Tabii ki.
Peki portföylerinizi hangi mecralarda yayınlıyorsunuz?
Standart ilan portallarında yayınlıyoruz. İsim söylemekte, telaffuz etmekte sakınca yoksa tabii ki en çok aramayı bu ilan portalları arasında sahibinden.com aracılığıyla alıyoruz. Ve fakat burada atlanmaması gereken bir durum var. Özellikle ülkemiz için çok geçerli bir durum. Bu klasik yöntemler yine çok işe yarıyor. Neyi kastediyorum? Burada branda asma yöntemini kastediyorum. Neredeyse ortalama %35, %40 arama sayısını arttırıyoruz brandalama yöntemiyle. Çünkü evet, sosyal medyayı çok seviyor bizim insanımız. Evet, ilan portallarını çok seviyor ama sokakta çıkıp gezmeyi de çok seviyor ve o brandadan arama yapmayı da çok seviyor. Birebir ulaşmak istiyor. Yani bunu şöyle sıralayabiliriz aslında. Bir temel unsur brandalama yöntemi kullanıyorum. İki, bunu ilan portallarıyla destekliyorum. Üç, aslına bakarsanız en fazla fark yarattığım unsurlardan biri de sosyal medyayı çok etkin kullanmaya çalışıyorum ki artık Instagram üzerinden portföyler alıyorum. Artık Instagram üzerinden satışlar yapıyorum. Sosyal medyada atlanan bir unsur daha var aslına bakarsanız. O da WhatsApp platformu. Biz hep WhatsApp'ı bir iletişim aracı olarak kullanıyoruz. Aslında o da bir mecra, o da bir platform. Müşterilerimle WhatsApp'tan çok iletişime geçmeyi sevmiyorum. Ama emlakçı arkadaşlarımla hızlı bir şekilde iletişime geçmeyi seviyorum.
Sosyal medyayı etkili şekilde kullandığınızı zaten görüyoruz. Peki şunu sormak istiyorum. Görseller mi daha etkili, videolar mı?
Aslında her ikisi de. Nasıl her ikisi de? Sadece buna video desek veya sadece buna görsel desek doğru sonuca ulaşmış olmayız bence. Neden bunu söylüyorum? Şundan dolayı belirli bir kesim müşterimiz detaycı. Detaycı olan müşterilerimiz videoları çok seviyorlar. Yani bir videoya ulaştığı zaman evin hem birebir bütün detaylarına ulaşmış oluyor, hem hakkında bütün bilgilere video mecrası üzerinden ulaşmış oluyor ve Bu şekilde zaman geçirmeyi seviyor bu insanlar. Detaycı bu şekilde zaman geçirmeyi seven bir müşteri için video bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir fırsat. Ama bazı müşterilerimiz var ki onlar çok fazla zaman harcamayı sevmiyorlar bu tip unsurlarda. Haliyle onlar daha çok görseli seviyor. Yani bir ürün bence pazarlanırken her iki bacakta da çok kuvvetli olması lazım. Hem video bacağında kuvvetli olması lazım ki videoyu seven detaycı müşterilerimize ulaşsın. Görselde de başarılı olması lazım ki zamanı çok hızlı kullanmayı seven, çok hızlı karar veren müşterilerimiz için hitap etmiş olsun o ürün.
Peki portföylerinizi aldığınızda ve sunduğunuz zamanlarda mimar ya da inşaat firmalarından uzman desteği alıyor musunuz?
Her üründe, her portföyde olmasa bile zaten bunu yapmak zorundayız. İnşaat firmalarıyla genelde zaten etkileşim halindeyiz. Yani yapım aşamasında dahi bizim fikirlerimize sağ olsun artık eskisi gibi değil. Önemsiyorlar ki onlar evet yapım konusunda uzman ama biz de pazarlama konusunda uzmanız. Yani nasıl bir proje çıkartalım diye bizim fikrimizi soruyorlar ki biz onlara o bölgede nelerin satabileceğini genel hatlarıyla çizme şansımız oluyor ve inşaat firmalarıyla artık bu şekilde karşılıklı bir iletişim halindeyiz. Sadece biz onlara danışmıyoruz, onlar da bize danışıyorlar. Mimari aşamaya gelecek olursak özellikle tadilata ihtiyacı olan, tadilata ihtiyacı olmasa bile yeni eve girmeyi seven müşterilerimiz var. O aşamada da tabii ki mimar arkadaşlarımızla danışıyoruz. İşte siz de aynı zamanda bu sektördesiniz. Zaman zaman size de fikir danıştığımız zamanlar oluyor.
Güneş Bey, son olarak eklemek istediklerinizi alalım.
Artık her iş farklı bir noktaya geldi. Yani klasik pazarlama tabii ki işin temeli ve fakat artık sadece bir kısmı. Ben bunun çok net farkındayım ve pazarlama unsuru olarak birkaç elementi değil çok fazla elementi kullanmaya çalışıyorum. Birazcık emlakçı, gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımızın da buna yönelmesi gerektiğini düşünüyorum ki pastayı beraber büyüteceğiz. Yani ben burada şunu söylemiyorum. Ben bir ürünü çok fazla mecrada tanıtıyorum, pazarlıyorum. Bunu sadece ben yapayım demiyorum. Bütün emlakçı arkadaşlarım, bütün gayrimenkul danışmanı arkadaşlarım bunu yapsın ki beraber pastayı büyütelim, kaliteyi arttıralım, hep beraber kazanalım diyorum. Çok klasik olacak, eğitim şarta gelecek ama bu anlamda da çok sık eğitim almamız gerektiğini düşünüyorum. Sadece sosyal medyayı iyi kullanmak için söylemiyorum bunu. Hizmet sektöründe eğer yer alıyorsanız ne olursa olsun eğitim hayatınızın bir parçası olmak zorunda. Ben buna inanıyorum ve her zaman zaman ayırdığım bir numaralı unsur benim eğitimdir. Hatta şöyle klasik bir hikayeyle konuyu bağlayayım size. Çok işe ihtiyacı olan bir köylü bir gün bir oduncu olarak göreve başlıyor. İlk gün 20 ağaç kesiyor, ikinci gün 18, üçüncü gün 16 ama her seferinde aslında daha hızlı kesmek istiyor. Daha hırslı gidiyor işe. Çünkü işe çok ihtiyacı var. 5. günün sonunda 10 ağaca düşüyor ve bunu artık sıkılarak gidiyor patronuna söylüyor. Patronum diyor, senden çok özür dilerim. Ben çok ağaç kesmek istiyorum ama gün sadece 10 ağaç kesebildim diyor. Patron da ona şunu soruyor. Peki baltanı hiç biledin mi? Yani evet biz çalışmaya çok Odaklı gidiyoruz ama baltamızı bilmemiz için eğitime ihtiyacımız var. Özellikle hizmet sektöründe yer alan arkadaşların da bunu göz ardı etmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Bize verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki Emlak Mimarım sektör özel bölümlerinde izleyicilerimize birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.